Sevgili birler, hepinize iyi günler. Bugün konumuz harf ve hece bilgisi. Hemen harf ile başlıyoruz. Konuşurken ağzımızdan çıkan sesleri gösteren işaretlere harf denir. Konuşurken bizim ağzımızdan çıkan sesler var. Bunları gösteren işaretlere de ne, ne deniyormuş? Harf deniyormuş. Harflerin sıraya dizilmiş bütününe de alfabe denir. Evet, bizim ağzımızdan çıkan sesleri gösteren işaretlere harf diyoruz ve harflerin sıraya dizilmiş bütününe de alfabe diyoruz. Bunu biraz sonra daha ayrıntılı göreceğiz. Alfabemizde yirmi dokuz harf var. yirmi biri sessiz harfler, sekizi sesli harflerdir. Bizim alfabemizde yirmi dokuz harf var. yirmi biri sessiz, sekizi de sesli harflerdir. Önce sesli harflerden başlayalım. Sesli harfler A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Sesli harfleri biz kolay nasıl anlayabiliriz? Bakın burada resimde bağıran bir çocuk var. Bu ne diye bağırsın? A diye bağırsın. A diye bağırsın. Çocuklar görüyorsunuz, A derken A, A'dan başka hiçbir sesi duymuyoruz. Ya da E derken E, başka hiçbir ses gelmiyor. Öyle değil. Mesela B, C, Ç. Alfabe okunurken harfleri biz bu şekilde okuyoruz. Ama sesleri öğrenirken B, C, Ç diyorduk. Ama alfabeleri okurken B, C, Ç diyoruz. Dikkat ederseniz iki harf birden duyuluyor. B, C, Ç. Ama sesli harflerde nasıl? A derken sadece ağzımızdan aynı ses çıkıyor. Sesli harfleri böyle aklımızda tutabiliriz. sekiz tane sesli harfimiz var. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Diğer kalanlar da yirmi bir tanesi de sessiz harflerdir. Geldik heceye. Ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses veya ses topluluğuna hece denir. Ağzımızın bir hareketiyle çıkan ses veya ses topluluğuna hece denir. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. sekiz tane sesli harf var. Bu harfler neymiş? Yalnız başına heceymiş. Bunu unutmuyoruz. Her hecede bir sesli harf vardır. Her hecede bir tane sesli harf vardır. Türkçe'de hece en az bir harften, en çok dört harften oluşur. Şimdi daha ayrıntılı görelim.
Evet, bakın O bir hece, kart bir hece, ok bir hece, okul bir hece. Bakıyoruz buraya. Bakın çocuklar, burada O sesi var. Bu sesli harfti. Bakın yalnız başına neydi? Heceydi. Bu bir hece kabul ediliyor. Kart derken bakıyoruz sesli harf sayısına, bir tane sesli harf var. A var. O zaman bu kart kelimesi bir heceden oluşuyor demek. Ok derken bir tane sesli harf var. O zaman bu bir hecedir. Okul derken bakın O tek başına bir hece. U var bir de sesli harf. İki tane demek ki hece var burada. O, kul. Sözcükteki seslileri sayarak kaç hece olduklarını buluruz. Evet, sözcüğe biz bakıyoruz. Orada kaç tane sesli harf varsa o kadar da hece sayısı vardır diyoruz. Bakalım İstanbul'a. Bakın İ, A ve U sesli harftir değil mi? O zaman burada kaç tane vardır hece? bir, iki, üç tane vardır. Bakalım. İstanbul. Gördüğünüz gibi üç hece var. İ, A, U sesli harfler. Bunlar da bize hece sayısını gösteriyor sözcüklerde. Türkçe kelimesine bakıyoruz. Sesli harfleri işaretleyelim. Ü var, E var. Demek ki Türkçe kelimesi kaç heceden oluşuyor? İki heceden oluşuyor. Hecesini ayıralım, ayıralım peki. Türkçe. Gördüğünüz gibi iki hece oldu. Bu da heceleri daha kolay yoldan bulma yöntemi. Evet. Geldik biz alfabemize. Evet, alfabemize geldik. Bizim alfabemizde kaç tane harf vardı? yirmi dokuz tane vardı. Bunlardan sekizi sesli, yirmi biri de sessizdi. Evet, buradan bakalım. Birinci harfimiz hangisi? A. Mesela sorularda der. Alfabemizin dokuzuncu harfi hangisidir? Bakıyoruz, yumuşak G. Alfabemizin yirmi dördüncü harfi hangisidir? T harfi. Alfabemizin yirmi dokuzuncu harfi hangisidir? Z harfi. Alfabemizin on yedinci harfi N. Bunu da tekrar ederek ne yapabiliriz? Kolaylıkla öğrenebiliriz. Evet, şimdi hece bilgisi ile ilgili soruları çözelim. Sesli harf sayısınca ne vardı? Hece vardı. Hemen bakalım birinci soruya. Sesli harf yöntemini kullanarak aşağıdaki kelimelerin hece sayısını bulunuz demiş. Şimdi burada ne yapacağız? Biz sesli harfleri önce bulacağız. Kalemlikte A sesli harftir, E sesli harftir ve I sesli harftir. Kaç tane sesli harf var? A, E, I üç tane. Demek ki bu kaç heceli bir kelimedir? üç heceli Üç heceli bir kelime. Bakalım. Kalemlik. Gördüğünüz gibi üç heceli bir kelime. Masaya bakalım. A var, A var. Kaç heceli? İki heceli. Bakıyoruz. Masa. Buluta bakalım. U, U. Sesli harfler bunlar kaç tane? İki tane. İki heceli. Bulut. Gördüğünüz gibi iki heceli. Turp kelimesine bakıyoruz. Sesli harfe bakalım. Burada sadece U var. Demek ki bu da tek heceden oluşuyor. Turp. Evet, gördüğünüz gibi birinci soruyu böyle çözmüş olduk. Geldik ikinci soruya. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi üç hecelidir? Üç hece. Ne yapacağız? Sesli harflere bakacağız. Üç tane sesli harf olan üç hecelidir. Bakalım sabah kelimesine. A burada sesli harf, A sesli harf kaç tane var? İki tane. Tamirci kelimesine bakıyoruz. Bir. A var, İ var, bir tane daha İ var. Kaç? Üç. Kantar kelimesine bakıyoruz. A var, bir de burada A var. Kaç tane? İki tane. Bizden ne istiyordu? Üç heceli istiyordu. Tamirci. Üç heceli budur. Sabah iki heceli. Kantar iki heceli. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki cümlelerin hece sayılarını yazınız demiş. Bunları biz direkt hecelerini ayıralım. Birinde öyle yapalım. Diğerinde sesli harflere göre hecelerini bulalım. Diğerini de ikisini birden yapalım. Şimdi ilk önce hecelerini ayırarak yapıyoruz. S, Mi, O, Ku, La, gitmiş. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Kaç heceliymiş bu? yedi heceli. Geldik buna. Bunu nasıl yapacaktık çocuklar? Sesli harflere bakarak bu cümlede kaç hece olduğunu bulacağız. Evet, burada A var bir, E var iki, E var üç, E var dört, E var beş, İ var altı, Ö var yedi, E var sekiz, İ var dokuz. Bu cümle kaç heceli oldu? dokuz heceli olmuş oldu. Geldik bu soruya. Burada iki yöntemi de kullanacaktık. Önce sesli harflere bakalım. İ var, A var, O var, U var, A var, I var, O var, E var, İ var, O var, U var. Kitap okumayı çok seviyorum cümlesinde şimdi sayalım sesli harfleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir taneymiş. İkisini bir yapacaktık. Bir de hecelerine direkt ayıralım. Kitap, Okumayı çok seviyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunları sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kaç heceden oluşmuş oldu? on bir heceli bir cümle olmuş oldu. Evet çocuklar, burada konumuz bitti. Hepinize hayırlı günler. Görüşmek üzere.